Merhabalar, bugün sizlere denizin ortasında yaşayan bir böceğin rızkının nasıl getirildiğine dair bir hikayeden, bir kıssadan bahsetmek istiyorum. Bir gün karınca, Hazreti Süleyman zamanı tabii ki, Hazreti Süleyman bir karıncanın bir yaprağı alıp deniz kenarına getirdiğini görüyor ve deniz kenarına getirirken de onun ağzından o yaprağı deniz kenarına bırakıyor. Deniz kenarında ise bir kurbağa o yaprağı alıp doğruca denizin ortasına doğru açıldığını görüyor ve bu orada karınca soruyor. Diyor ki bunun hikmeti nedir diyor. Sen diyor getirdin bir yaprak getirdin, kenara baktın kurbağa aldı götürdü falan. Diyor ki Allahu Teala şu deryanın yani denizin diyor içinde bir kaya yarattı ve o kayanın içinde bir böcek, bir hayvan diyor yarattı. Diyor onun da rızkını diyor beni diyor vesile kıldı. Ben her gün diyor gelip ona yetecek kadar yiyecek getiriyorum. Denizin kenarına bırakıyorum ve Allahu Teala tarafından görevlendirilmiş işte o kurbağa, yani bir melek, bir elçi kurbağa suretinde o hayvana, denizin ortasındaki o kayanın içindeki o hayvana, o böceğe rızkını götürüp veriyor. İşte böyle değerli dostlar, bizler Allahu Teala bizleri yaratmış ve rızkımızı kesinlikle unutmamış. Bu anlamda rızık endişesine girmeden elimizden geleni yapmak zorundayız. Çalışacağız, çabalayacağız, emek vereceğiz ama yarın rızık korkusuyla endişe etmeyeceğiz. Çünkü bizim rızkımızı çalıştığımız müddetçe Allahu Teala verecektir. Bundan emin olmalıyız. Bu şekilde bu kısayı size bildirmek istedim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.